Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte Stumble Guys oynuyordum.
Evet. Çok heyecanlı. Bu arada karakterim nasıl?
Şimdi ben bir
Yeni çıkardım.
Şimdi ben bir karakterimi bir seçeyim.
Kore karakteri herhalde. Arkasında böyle şey var.
Şimdi kardeşim, şimdi uzamadan hemen ben partiye girdim.
Tamam tamam dur dur ya.
Özel oyun oluştur.
Arkadaşlar karakterlerim bu arada. Güzel.
O sırada durun, ben de bir karakterleri göstereyim. Karakterlerim bu, bu arkadaşlar.
Ve
Daha açılmamış şey süper şansı çark. Şimdi kardeşimi ben bir davet edeyim.
abi.
Davet ettim.
Abi sen beni davet. Ama davetin ha geldi. Yeni işi karakter.
Şimdi seçtim.
Arkadaşlar böyle karakterler çok tatlı olmuyor mu?
Evet. Şimdi oyuna başlayalım.
Çok heyecanlı.
Kar Umarım kardeşimi geçebileceğimiz olur. Harita çıkar. Çok basit. Çok basit.
Ya bunu bebekler bile yapıyor, Allah Allah.
Bebek işi çıktı ya. Ama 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 bizi düşürmeye çalışmazlarsa.
Arkadaşlar ya bu ne be?
Bizi düşürmeye çalışmayın.
Sa Sadık yüzünden mi düştüm? Birisinin yüzünden düştüm galiba.
Biz A, kazandım. Kazandım.
Abi ben düştüm.
Tamam işte Gökçe, bu kişiler bizi, bizi düşürüyor işte.
Evet. Ben burada birbirlerimizi düşürmeye çalışmıyorum.
Tamam şimdi.
Abimi izleyelim.
Tamamdır şimdi diye.
Pac-Man haritası çıksaydı çok güzel olurdu bu arada.
Evet ama ama bu, bu harita da çok güzel.
Arkadaşlar ben Evet. Arkadaşlar ben bir gün elime Pac-Man çizdim.
Oyuna başladık. Şimdi bu taraftan gidelim.
Ya ben seni izlem... Oo, abi en önde sen varsın bu arada. Arkana bak.
Tamam. Şöyle
Evet en önde sen varsın.
gidelim böyle. Ah.
Arkadaşlar bu arada ben sonra e, sihirli şarkı açacağım bana.
Tamam.
Ne çarkı işte onu açacağım. Şarkı döndüreceğim. Karakter çıkacak.
Hayır, hayır, hayır.
Şeyler çıkacak.
Düştüm. Yine gidelim. Tamam, burası biraz zor.
Evet. Abi arkandan sandık bırakıyorsun, görüyor musun?
Dur bir saniye, şuraya bir tane bırakalım da oraya değsinler. Tamam.
Bakalım. Bence sen kazanırsın ilk önce.
Hadi. Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu haritada sadece şey yapıyordum.
Yanlış yere değdim.
Ne yapıyordum biliyor musun?
Ne yapıyordum?
Siyahlardan gitmeye çalışıyordum.
Tamam.
Çünkü bu haritayı ben ben bu haritayı bilmiyordum.
Şuraya bir tane sandık bıraktık ve kazandık. Tamam, bu kişi ne yapıyor? Aa, herhalde. Tamam.
Kişi Uh, uh.
Bakalım. Ne yapıyor ben başkası?
Ya bu kişi delir.
Bun, bunlar delirmiş zaten.
Bu kişi yapar. Bu kişi yapar.
Evet, o kişi yapar mı?
Hayır, bu kişi yapar bence.
Hangi kişi?
Ee, yok ya. Suya atladı.
Yapamaz. Hiç kimse yapamıyor. Aa, beş.
Bir şey soracağım. Bu kişi suya atladı.
Tamam. <laughs> Suyu olmadım bir daha atlamaz. Kaybet. Tamam.
Çünkü sekiz kişi kazandı resmen.
Evet.
Bakalım hangi harita çıkacak. Son bir kişi kazanacak. Abimin dansına bakın.
Evet. Umarım ben kazanırım.
Hemen köşede abim.
Ben kazanmak istiyorum.
Tamam kazan bakalım.
Aa, lazer haritası çıktı.
Lazer.
Lazer.
Lazerler sizi eritecektir. Ben hemen abimi izleyeyim.
Ses
Neredesin? Ben seni izleyeyim.
Eğlendim direkt.
Ayrıl.
Ayrıl.
Ayrıl ayrıl.
Gökçe çok konuş.
Tamam ayrıldık ama ayrıl partiden ayrılsam yine oynayalım.
Dur. Şimdi ben seni yine davet ettim hadi.
Davet et, davet et, davet, davet, davet et.
Gökçe o kadar da fazla konuşma ya. Ettim.
Niye konuşmayayım?
<laughs>
Konuşma deme.
Tamam ya.
Arkadaşlar videoda konuşulur mu yoksa konuş konuşmayalım mı? Ee, diğerki diğerki videomuzda da konuşalım mı yoksa konuşmayalım mı?
Konuşalım. <laughs>
Onu söyleyin.
Evet, onu onu söyleyin. Yorumlara yazın.
Allah o şey değil mi?
Bu videoları seviyorsanız her zaman bu videolardan çekebiliriz.
Allah.
Değil mi kardeşim?
Evet. Hadi.
Şimdi böyle şunu Gökçe sen on, neyse Gökçe en az en az on beşinci oldu.
Ben bunun içine düştüm.
En az. En az on beşinci oldu. Ata olunca
En az on beşinci ol dedin, düştüm. En fazla burada çıkıyor değil mi?
birinciyim ben şu anda.
Ben dokuzuncuyum, onuncuyum,
Ay, evet. Dokuzuncu olmalı lazım.
sekizinciyim.
Şunları aldım.
Bu yere kimse gelmiyor arkadaşlar.
Şöyle al.
Biz de ne yapıyoruz?
Şunları bir al.
Tabii ki de buradan topluyoruz.
Şunları bir alalım.
Yani burada başka çıkmıyor. Nereden çıkıyor?
Alalım şunu da. Ben şimdi buz diyarına gittim. Şurada bir tane kaydırak var.
Her bir yerden mi toplamamız lazım?
E, aynı yerden de toplayabilirsin. Ben şu anda ben şu anda kaydıraktan kayıyorum.
Tamam. Ben beşinciyim. Oley.
Ben, ben de şu anda
Arkadaşlar galiba kazanacağız. Ama kazanamadım.
Ben kazanacağım diyorum.
Ben de ben zaten kazanırdım her türlü. Şuradan atladık.
Allah arkadaşlar yine geldi.
Yes.
Başka
Bu ne? Daha lavlı yere geldik.
Arkadaşlar burada duruyoruz. Sonra bunları alıyoruz.
Şimdi şuradan şöyle zıpladık, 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 zıpladık,
Başka nerede var? Burada var. Allah ben dokuzuncuyum ya. Niye dokuzuncu? Lav parkuruna mı gitsem ben nereye gitsem artık bilmiyorum ki ya.
zıpladık. Şöyle sandık bırakayım.
Arkadaşlar söyleyin nereye gideyim ben?
Ben senin olduğun, ben şu anda e, bu yere geldim. Hala birinciyim ama. Bunlar neden çok yavaş?
Evet aşırı yavaş.
Kazandık.
Aa, kazandık. Gerçekten mi?
Evet kazandık.
Kişinin üstünden ateş çıkıyor.
Gökçe, Gökçe'nin dansına bir bakın.
Arkadaşlar benim dansımı bir iyi yoksa abim. Şu an kaç kişi kazanacak?
Aa, Sünger Baba, Sünger Baba haritası çıktı.
Kaç kişi kazanacak? Bir galiba.
Bir, bir, Gökçe sakın elenme. Elenme, elenme.
Tamam sen eğlen.
Mesela ben sandık atıyorum. Ben sandık atayım mı?
Bana atma.
Attım oraya. Aa, kendi sandığıma düştüm.
Arkadaşlar ben ben bu oyunlarda çok iyiyim.
Dur.
Arkamdan da köpek balığı çıkıyor. Görüyorsunuz.
Eğlendim.
Nasıl eğlendin? Oh yeah, kazandım.
Dur seni iz seni izleyeyim mi?
Ben o yere kazandım.
Seni izleyeyim mi?
İzleyebilirsin.
İstersen izlemeyebilir miyim?
Arkadaşlar yasımı bakın. İstersen izlemeyebilirsin. Ama arkadan sünger bobların şeyleri çıkıyor.
Evet.
Bu haritamı bebeklerle göre, bebişlere göre.
Ben ayrıldım. Gökçe kaybeder misin? Haritayı bilerek. Ya da kaybedemiyorsun. Ah.
Düştüm arkadaşlar.
Doğru yolu bul ama ama kazanma. Çünkü video e, bakayım bir sekiz dakika olmuş. Hadi tamam. Evet.
Hop ya.
Şimdi
Ben kazanmayacağım.
ben de o sırada
Arkadaşlar uzun videolar çekmemizi ister misiniz?
İstanbul Atölyesi'nde İstanbul Atölyesi'nde e, e, bir, bir harita yapmıştım.
Allah düştüm.
Bit, adı, adı da bitmiş harita. Düzenleye basayım.
Allah.
Bakın.
Arkadaşlar biz kazanamayacağız. Çünkü onlar yerini buldu bile bakın.
Gökçe ben sana
Dur arkadaşlar, kazanacağız bakın.
Şimdi arkadaşlar bakın, bu benim yaptığım harita.
Arkadaşlar kazanıyoruz ve kazandık.
Bu harita benim yaptığım harita. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Çok zorlandım yaparken.
Evet arkadaşlar.
Bir oynayayım. Allah oynayayım. Heh.
Abimin yan kamerasında e, abim e, böyle çok güzel şey yaptı bir tane.
Oynadım.
Oyun yaptı kendisi.
Aa, bu ne, zıplanmıyor ki.
Ama biz pek orada yapmayı bilmiyoruz oyun. O yüzden e, biraz zorlandı.
Evet. Oh. Bu ne?
Mağazamıza bakalım.
Ben bozuk yer yap.
Arkadaşlar ben mağazadan bir şeyler alacağım.
Ben o sırada yaptığım haritayı bitireyim.
Uf, reklamlıymış ya.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Reklam izlemek çok sıkıcı.
Şöyle.
O yüzden yapmayacağım. Şu an çark çevirmeyeceğim. Bedava olunca çevireceğiz.
Şöyle. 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 Ama burası neden böyle?
Oo, arkadaşlar keşke şu an şu an abimi gösterebilseydim aşırı iyi yapıyor.
Aa, bitiremedim. Dur. Neyse çıkayım. Tamam. Şimdi ben kardeşimi yine hemen davet edeyim.
Arkadaşlar son iki tur ya da bir tur oynayacağız.
Evet, bu son tur olacak.
Evet. Bir dahakine daha uzun çekebiliriz.
Oluştur.
Sizin için.
Davet ettim. Geldi. Bas.
Bir dahakine sizin için daha uzun çekeceğiz. Böyle hiç konuşmayacağız. Sadece videoyu çekeceğiz, çekeceğiz, çekeceğiz. O bizim diğer bölümümüz olacak.
Evet. Evet. Şimdi Tetris haritası. Gökçe sen hep sen, sen benim yanımda kal.
Arkadaşlar Stumble Guys oynuyorsunuz. Bu haritayı bile.
Vardır.
Evet.
Es, çok eskiden gelmişti. Allah.
Nasıl?
Sarı sarılar yok oluyor.
Aa, böyle mi eğleniyorduk?
Bak ah. Kazandım. Oh tamam.
Arkadaşlar ben bu harita bana hiç çıkmadığı için ben oraya düştüğümüzü, eğlendiğimizi bilmiyordum.
Tamam.
Arkadaşlar abimi izleyin biraz. Hemen hemen e, son sağ e, bir tane köşede. Yengeç haritası çıksın. O.
Aa, bu harita çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu da çok eskiden gel gelen bir harita.
Abimi izlemeliyiz.
Şöyle başlayalım.
Arkadaşlar.
sekiz kişi kazanacakmış.
Evet arkadaşlar, abimin karakteri nasıl?
Yollarda hız kazanıyoruz.
Abim yollara geliyor.
Tren bana çarpmadan geçtim.
Evet arkadaşlar, abimi izleyin.
Sandık bırakayım mı?
<laughs> Bence abi bak.
Sandık bıraktım. Çarp, kendim çarptım. E, süper.
Evet arkadaşlar, abim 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 kendi tuzağına düşmekte bir numara.
Şöyle atla, atladık.
Yani kendi tuzağı.
Tamam.
Oy, çok iyi hareket.
Şu da şöyle. Tren gelmeden hemen geçtik.
Geç.
Ondan sonra şöyle.
Şöyle böyle.
Hayır.
Arkadaşlar abime araba çarptı.
Tuzakta.
Şu an bizde bug oldu, görüyorsunuz.
Bir saniye şuradan gidelim. Zıpladık.
Evet, abim zıpladı.
Allah oldu umarım bakta kalmam.
Arkadaşlar ben bir keresinde oyunda bug'da kaldım ama Minecraft'ta.
Tamam. Önceki videomuzda da oyun oyun oyuna bir şeyler oldu. Ee, zaten izlemişsinizdir.
Evet. Yani önceki videomuzda izlemek istiyorsanız.
Neyse. Neyse Gökçe başka videonun konusu.
Evet. Ama izlemek istiyorsanız size söylüyorum.
Allah.
Gökçe Battal, Görkem Battal kanalından izleyebilirsiniz.
Gökçe zaten zaten o kanalın adı.
<laughs> Evet, kafam karışmış arkadaşlar.
Ben ben kazandım şimdi.
Abi, abi sen neredesin?
Ben kazandım.
Ha, seni izleyemiyorum, evet.
Çünkü tamam bunlar da kazandı yüksek ihtimalle.
Oh, kazanacaklar.
Bu ne yapıyor?
Kazandı.
Bu ne yapıyor?
Arkadaşlar o kişiyi izlemem lazım benim. Şu an abim yanımda ve abimden izleyebiliyorum.
Bir saniye şöyle. Şimdi bu kişi ne yapıyor böyle?
O kişi ay, uzaylı mı? Uzaylıydı.
Ve
Ya arkadaşlar ben e, şu e, unicorn karakterinin bana çıkmasını çok istiyorum.
arkadaşlar.
Çok güzel bir karakter.
Evet hadi kazanın.
Ama o unicorn karakteri hiçbir şey yapmıyor ve kazanamıyor. E, şurada aşağıda bir tane kişi kaldı.
Tamam.
Neyse, bir tane kişi kendine halı kilim mi döşemiş.
Bu son harita. Evet. Bu da eğlenceli.
Daha bir kişi kalacak.
Ee, kardeşim bu haritayı yapabiliyor.
Ve evet, basit, biraz basit.
Biraz.
Ya aslında çiğ köfte,
Geliyor mu? Gitar geliyor. Aa, nasıl, nasıl bana orada çarptı?
köfte ayran, çiğ köfte ve ayran yanında kavga.
Evet. Orada boşluk vardı orada.
Aa, bu kişi kendini aşağıya çarpmış.
Şu dönem patateslerin şöyle zıplayayım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle.
Videomuzu burada bitirmemizi ister misiniz?
Şey, videomuzu ben bir butonu bitireyim. Orada bitiririz işte.
Tamam tamam, orada bitiririz.
Hayır.
Video biraz uzun oldu. Arkadaşlar bazı kişiler videomuza bakıyor, izliyor ama yarısını izliyor.
Evet.
Biz böyle istemiyoruz. Yorumlara yazın, uzun videolar çekmemizi istiyor musunuz yoksa kısa videolar çekmemizi mi istiyorsunuz?
Evet.
Arkadaşlar mesela bizim Minecraft T N T modunu tanıttığımız video vardı ya. O mesela o kırk üç görüntülenmiş. E, o büyük ihtimalle o on, on dakika olduğu için. Mesela yirmi dakika falan olsaydı mesela bir yirmi görüntülenme falan olurdu. Değil mi Gö-?
Ay, evet.
Değil mi kardeşim?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Neyse.
Abimden izleyin de benden de izleyin, tamam mı? Yani benden de izleyin. Çünkü abim de çekiyor, ben de çekiyorum. Yani ortak videolar çekiyoruz.
Tamam. Evet, şuradan zıpladık tuzluğun üstüne.
İkimizden de izleyebilirsiniz.
Şu, bu ne? Mayonez var. Mayonez, ketçap, çiğ köfte geliyor.
Arkadaşlar bu kral Arkadaşlar bu kral kıyafetli adam aslında kim biliyor musunuz?
Gökçe sen ş- Aa!
Maske takmış Keloğlan.
Ne oluyor?
Abi bu Keloğlan'a benzemiyor mu? Şu kıyafetini alsak bir de şeyini saçlarını alsak bu Keloğlan'a benzemez miydi?
Bitiriyordum. Yes. Evet. <laughs> Ve kazandık.
Arkadaşlar abim tavuk gıdası yaptı.
Gökçe çok konuştu. Şimdi, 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 şimdi. Artık vid- evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geliyoruz.
Durun durun arkadaşlar. Arkadaşlar sakın bakmayın, bakın ekranımı kapatırım ha. Evet arkadaşlar videomu
Ee, evet arkadaşlar, ben de o ben de o uzaylının köpek balığı balığı oyuna girdin Gökçe.
Allah.
Neyse arkadaşlar ve bay bay.
Evet yerler geldi.
Bay bay.